Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Babalar Günü ve tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Ben saçlarımı boyadım. Sonunda 2 ay kadar sonra saçlarımı boyayabildim. Yani neyin üşengeçliği bilmiyorum. Evde olmanın mı artık verdiği rahatlık? Birazcık aslında saçlarımın da dinlenmesini istemiştim bu süreçte. Ve evde bir tane boyam vardı. Boya ve saçımla ilgili ayrıntıları ayrı bir video çektim bugün. Onu da göreceksiniz. Bir saat kadar oldu. Hemen saçınızı boyayıp direkt dışarıya çıkabilirsiniz. Yani toplamda bir saat falan sürüyor bu süreç. Yapması, hazırlaması, bekletmesi ve yıkaması. Neyse, şimdi bugün yoğun bir gün olacak. Şöyle, bugün Babalar Günü olduğu için aslında akşama bir planımız var. Babalarımızı yemeğe çıkarmayı düşünüyoruz. Ve ondan önce Burak biraz sonra bize gelecek. Hatta gelmek üzeredir büyük ihtimalle. Birlikte kahve içeceğiz. Babamın hediyesini vereceğiz. Daha sonra onlara gideceğiz. Birol babanın Babalar Günü'nü kutlayıp onun hediyesini vereceğiz. Ve sonra alışverişe geçeceğiz. Bugün evimizin ilk temizlik malzemelerinin alışverişini yapacağız. Sizinle birlikte yapmak istiyorum. Daha sonra onları alıp eve geçeceğiz. Burak'ın arkadaşları gelecek, evi görmek istediler. Onlara evi göstereceğiz. Hem o sırada ben de size orada hem temizlik ürünlerini gösteririm hem de gelen birkaç parça çeyizim var. Onları gösteririm. Aslında toplu olarak göstermek istiyordum çeyizleri ama şimdi bu çok mümkün olmuyor. Çünkü artık evde çok fazla tutmuyoruz. Birkaç parça çeyizimi hatta götürdük eve. Hatta şimdi Burak da götürecek birkaç <laughs> tane kalan parçaları. O yüzden evde şöyle bir belki video çekebilirim. Çekmezsem de bu videonun içine eklerim. İşte böyle. Ve bugünkü kombinim de böyle. Size göstermek istedim. Bu kot eteğimi giydim. Üzerine de böyle bir bluz. Ayakkabılarımı da artık çıkarken gösteririm. Bakın. Burası dolu. Yine eve gidecek şeyler var burada. Bunları da artık Burak'la taşıyacağız eve. Bye bye. Burak geldi ve şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Nişanlım Bey yaptı kahvelerimizi de. Bunları içelim. Buradan sonra Burak'lara geçeceğiz. Orada görüşürüz artık. Bakın pabuçlarım bunlar. Trendyol'dan almıştım daha yeni. Maskelerimizi taktık tabii ki dışarı çıkınca. Şimdi Migros'a gidiyoruz. Migros'tan alacağım. Oradan işte bakalım. Evde kullandıklarımızı alırım daha çok. Böyle büyük bir, ilk defa evimizde yapacağımız bir temizlik alışverişi. Artık eve geçince gösteririm onları size. Sirke ve şeyliymiş, limonlu, karbonatlı. Al. Şimdi bir tane şundan alacağız.
Bunu bırakıyoruz mu?
Onu bırak. Ama yağ çöz de almamız lazım mutfak.
Birol Baba'nın da Babalar Günü'nü kutladık. Şimdi sonunda eve gidiyoruz. Birkaç parça dediğim çeyizlerim bana yer bırakmadı. Bunlar sadece bizim evden gidenler. Allah'ım yerleşeceği günleri görecek miyim acaba? Şurada iki tane evde göstereceğim zaten. Burada iki tane böyle açılan sandalyelerden var. Kamp sandalyelerinden. Bunları işte kamp, piknik vesaire için aldık. Şimdi eve götürüyoruz. Onda hem oturacağız. Bir de şöyle bir masa almıştık. Bunu da zaten açarız orada, büyük ihtimalle görürsünüz. Katlanır masası ve küçük 4 tane taburesi var. Bunu da koyduk. Bu da Burak'ın çeyizi, minnoş bir takım çantası. Evde anlatacağım artık geri kalanını. Aldığımız birkaç parça şey daha var. Hepsini çekemedim. De evde görüşürüz artık. Bu arada da hava bayağı kötüleşti.
Hava bayağı.
Fırtına falan çıktı hatta, şu an çok belli olmasa da. Hala bekliyorum. Çünkü şu an Starbucks'tan içecek alıyorlar. AVM'nin önünde durduk. <laughs> Ve oradan gelemiyorlar. Bakar mısınız? Ama o kadar kötü ki. Aşırı bir gök gürültüsü ve yağmur. Ben de mahsur kaldım burada. Bekliyorum. Later. <laughs> Birazcık poşetlerden boşaltma yapıyorum. Şu an aşırı yağmur var. O yüzden çıkaramıyoruz hiçbir şeyi arabadan. Ben de böyle en azından yatak odasına falan gidecekleri ayırıyorum. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bunu arkadaşım yaptı. Bizim için işledi. O kadar tatlı ki. Bunu tam böyle koymayı düşünüyorum. Sizce nasıl olur? O kadar değerli ki çünkü en güzel yere sergilemek istiyorum bunu. Lira bunlar. İki tane aldık. <laughs> Diğeri de bu.
Ben de şey diyecektim ya da Ercan'a Burak'ın istediği pahalı bir oyunu PlayStation'ı aldı.
Bu da şu masa seti. Bunu aslında kamp için aldık. Bakın çantalı. Aa, çok güzelmiş. Bak.
Ha bir de bundan alacaktım işte.
Bunu açıyoruz.
Buna bayıldım gerçekten. Hem çanta oluyor, çantası da masa aynı zamanda. Bakın üstüne bir şey dökülürse de hiç sıkıntı yok. Bir tane de sandalyesini açalım. Ya çok güzel.
Kreş sandalyesi gibi çocuklar etrafına oturur.
Bakar mısınız? Evet, Burak bana resim dersi verecek burada.
O da sahilde çok güzel oluyor. Begüm'ün arkadaşı işte.
Çok da rahat.
Sahili açtı, çok rahat.
Bakın.
Dur ya, onu şuraya koy.
Şu an yağmurdan arabadaki hiçbir şeyi getiremiyoruz. Aşırı bir fırtına var.
Aynen bak bu da oluyor.
O yüzden birazcık evde takılıyoruz.
Şöyle oluyor. Bu da oluyor.
Çekmece içi kaşıklığım. Bakın.
Bir şey vardı.
N11'den söyledim. İsterseniz aşağıya link bırakırım. İstediğiniz boyutta ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bakacağım uyuyor mu buraya? Burası için saydım. Aa, buradan da bir dondurma kaşığı çıktı. Deniyorum şimdi. Bu nasıl konulur ki? Böyle konulur. Cuk diye oturdu. Bundan iki tane söyledim. Bir tanesi kepçeler için falan olduğu için onun dizaynı daha farklı. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Ve fiyatı 20-30 lira falan bunların. Hemen bir tane koyayım şöyle. Fıt. Şimdi artık aldığım çeyizleri tek bir video şeklinde oluşturamayacağım. Çünkü artık evde tutmuyoruz. Çoğunu buraya getiriyoruz. O yüzden böyle videoların arasında parça parça göstereceğim size. Şimdi ilk olarak en gerekli şeyi aldım. Şu mop set. Şöyle içine doldurduktan sonra önce tabii bunu kurmak gerekiyor. Şimdi kurmuyorum. Bunun içine bastıracağız. Daha sonra da işte kuru ısıtma yapıyoruz. Bunu siliyoruz. Yani duvarları, yerleri, her yüzeyi silebiliyoruz. O yüzden çok güzel. İlk VIP Ahmet çıkarmıştı bunu, bilirsiniz belki. Bu böyle bir ürün. Memnun kalırsam zaten sizinle paylaşırım. Sonra Züccaciyeden aldıklarımızı gösteriyorum. Oradan gideceğim. Böyle bir kova aldık. Temizlik kovası bu da. Bu klasik. Şimdi içinden bir şey çıkacak. Onu göstereceğim. Bunları temizlik malzemelerini alırken Migros'tan aldık böyle <laughs> bardaklar. Hiç bardağım yokmuş gibi. Bunlar 3 tane. Bir tanesi de şöyle. Bunlar su bardağı olarak düşündüm. Bir tane de şöyle var. Şimdi o Züccaciyeden aldığımız bir şey daha var. O da fırın kabı.
Oo, çok güzel rengi.
Böyle bir fırın kabı. Böyle tam işte 2-3 kişilik bir boy. Hani günlük kullanmak için değil de daha böyle hani özel zamanlar için düşündüm bunu. Bir de 2 kişi için yapacağımızda fırın tepsisi ve borcam da büyük olabilir. O yüzden bunu aldım. Bunun fiyatı da 65 liraydı diye hatırlıyorum. Bu arada mop setin fiyatı da 50 liraydı. Hem uygun fiyatlı hem de memnun kalırsam bayağı iyi olur. Sonra şurada bir gün içinde gelen kahvaltılığım var.
Kimse bunları mesela çok kullanışlı bulmuyor ama aslında buzdolabında derli toplu olması için bence çok kullanışlı. En azından hepsi bunların içinde duruyor. Bu şekilde şey porselen oluyor bu, değil mi?
Aynen.
Porselen. Üstü mika. Beğenirseniz de onun da linkini bırakırım. O da N11'den almıştım bunu. 116 liraydı. Altı böyle ahşaplı. En güzeli buydu. Üstleri tek tek kapaklı olanlar da var ama onlarla tek tek uğraşmak daha zahmetli. O yüzden böyle bir şey aldım günlük için. Ve şimdi hazır açmışken size çeyizimin en sevdiğim parçalarından bir şey göstereceğim. Günlük yemek takımımı siz daha görmediniz. Aslında Instagram'da paylaştım ama bunu da onlara uyumlu olarak aldım. Bir tanesini açacağım size. Çay seti.
Oo, çok güzel.
Yani aslında bunu günlük olarak aldım ama tabii ki bir tane de cam günlük çay seti alacağım. Bunu her zaman kullanmayı.
Günlük kullanabilirsin.
Evet.
Çok güzel.
Bu şekilde. Bunu koleksiyondan aldım. Bahar çay seti diye geçiyor bu. Yine N11'den söylemiştim. Fiyatları değişkenlik gösteriyor biliyorsunuz. N11 işte hepsi burada gibi. Böyle tam oturuyor. Koleksiyon zaten çay bardaklarını çok beğeniyorum ben. Biraz bir tık pahalı ama bir kere veriyorsunuz. Umarım şu altın yıldızları falan gitmez. Eğer gitmezse günlük olarak kullanmaya devam ederim.
Evet, benim de böyle günlüklerim bu ya koleksiyon.
Aynen. Ecem ablamın da koleksiyonu zaten. O da memnun olduğu için.
Çok güzel, çok.
Bir de şey bardak boyu da çok ideal aslında.
Evet.
Bu şekilde. Şimdi geldik temizlik alışverişimize. Bunu göstereceğim size. Önce şurada hemen bezler var. Onlardan başlayayım. Bu arada bu alışverişi Migros'tan yaptık. Böyle Parex'in 2 al 1 öde bezlerinden aldım. Bunlar cam bezi gibi. Bakalım memnun kalırsak işte artık devamını alırız. Bir tane şöyle mikrofiber bezlerden aldım. Bu arada evin ilk temizliğini yardımcı bir ablamız var. O gelecek, o yapacak işte hazır boşken. O yüzden böyle çeşit çeşit hepsinden aldım. Hangilerini beğenirse, hangisini kullanmak isterse diye. Bir tane bunu Tekzen'den almıştım. Yine eklemek istedim alışverişime. Mikrofiber havlu. Büyük ihtimalle bunu keseriz. Bir de şöyle bir cam bezi gibi böyle değişik bir bez. Ayna ve hassas yüzeyler için iz bırakmayan bir tane bez aldım. Daha sonra şöyle bir küçük kova temizlik için, işte bu yerleri, camları artık silmek için, su hazırlamak için. Klasik Domestos bol bol aldık şimdi. Korona da var malum, bol bol kullanılsın. Bir tane de Domestos'un şöyle bir şeyi vardı. Bu daha böyle inatçı lekeler için falan diyor. İşte hani lavaboyu falan daha beyazlatmak için diye düşündüm. Bu da Cif'in Perfect Power paslanmaz çelik ankastre. İşte evyeler için falan bu da.
Sonra şu evde de kullandığımız Dixie'nin bu yaban gülü kokusu. Bunu mutlaka deneyin. Bunun gerçekten kokusu çok güzel. Bir de çam kokulu vardı sanırım ama o bunun kadar güzel değil. Bunu aldım yine ve bunun yanında da işte normal çamaşır suyu koyunca bayağı ağır kokutuyor diye böyle çamaşır suyu katkılı yine Cif'in jel tüm yüzeyler. Bunun yorumlarını güzel okumuştum. O yüzden bundan aldım. Bir tane şöyle Cif'in %100 doğal olduğu söylediği organik limon ve karbonatlı bir spreyi. Bununla buzdolabını bile siliyorlar. En azından mutfak dolaplarının içlerine hani gıdayla temas edebilecek şeyleri bununla siler. Ben de silerim tabii yani ileride. Bir de Mr. Muscle'ın böyle yine kampanyada, bu arada Migros'ta bayağı indirim var. Hem banyo hem mutfak işte yağ ve kir çözücüleri var. Bunlardan da memnun olan çok kişi vardı yine Instagram sayfamda gördüm. O yüzden bunu aldım. Klasik bir cam sil olmazsa olmaz. Ve son olarak da bir tane cif. Evet, bu alışverişim de bu şekildeydi. <laughs> Evet, aldıklarım bu şekildeydi. Alışverişlerimiz gerçekten çok heyecanlanıyorum. Yani böyle ilk defa alıyorum çünkü evime de bunları. Buradan sonra Babalar Günü için bugün yemeğe gideceğiz hep beraber. Artık onun görüntülerini de bu videonun arkasına eklerim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Gene aynı yapan.